Merhabalar, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diyete uygun harika bir tatlı tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Elmalarımı yıkadım. Daha sonrasında da kabuklarını soydum. Tam ortadan dörde böldükten sonra da ortasındaki sert kısmını, çekirdekli kısmını da aldım. İsteğe bağlı kabuklu bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben tarifimde dört tane elma kullandım. İsterseniz miktarını artırarak fazla fazla da yapabilirsiniz. Tava yerine fırında kullanabilirsiniz. Elmalarımın kabuklarını soyuyorum. Daha sonrasında da dörde böldükten sonra bu orta kısmındaki sert kısmını alarak tavama ekliyorum. Elmaları temizledikten sonra küp küp doğrayalım. Elmamızın tamamını doğradıktan sonra da bu görmüş olduğunuz bardağım benim iki yüz milimlik. Bunun üçte biri kadar su ekliyorum. Su miktarı artabilir. Elmaların suyunu bırakıp bırakmamasına bağlı. İsterseniz üzerine tekrardan ilave su ekleyebilirsiniz. Ben sonrasında iki yemek kaşığı kadar su daha ilave ettim ama o kısmını çekmemiş. Sözlü bir şekilde burada söyleyeyim. Açıklama kısmına da not olarak bunu düşerim. Ocağımızı yakalım ve kısalım. Daha sonrasında da arada sırada karıştırarak elmalar yumuşayana kadar pişirelim. Arada sırada karıştırın ve kontrolünü yapın. Burada sizlere dakika vermeyeceğim çünkü her elmanın pişme süresi değişebilir. Arada sırada kontrolünü yapın. Yumuşadıktan sonra da ocağınızı kapatabilirsiniz.
Üzerine yarım tatlı kaşığı tarçın ekledim. Daha sonrasında da ocağımı kapattım. Tarçını iyice yedirdikten sonra da üzerine ben bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekledim. İster sıcak, ister ılık, isterseniz de soğuk bir şekilde tüketebilirsiniz. Ben ılık seviyorum. Hemen tabağıma ekliyorum. Üzerine tahin gerçekten çok yakışıyor. Üzerine birazcık tahin gezdirin. Biraz da ceviz ekleyin ya da fındık da kullanabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Üzerine eklediğimiz tahin ve ceviz kısmını damak tadınıza göre eksiltir ya da çoğaltırsınız. Ben iki yemek kaşığı kadar tahin kullandım. Sağlıklı besleniyorsanız ya da diyetteyseniz tatlı krizlerine gerçekten muhteşem gidiyor. Güvenle deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.